Evet arkadaşlar merhaba herkese, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Ee, Kasım ayına çok güzel bir giriş yaptık. Ee, burçlarımızın yorumlarıyla başlayacağım az sonra. Ee, fakat bu sefer biraz daha farklı bir e, yöntemde bakacağız açılımlarımıza. Ee, birçok böyle farklı yorum geliyor. Yani ben genel anlam, yani genele açılım yapmayı e, tercih ediyordum daha öncesinde ama e, tabii özellikle böyle aşk hayatı için de e, ayrıca e, yorumlar isteniyor. E, onlar için de bakabilir misiniz diye soruyorlar. O yüzden e, açılımımızın birazcık değiştirdik. E, hem iş için hem aşk hayatı için ayrı ayrı iki açılım yapacağım bundan sonraki videolarımda. E, lafı çok fazla uzatmadan başlıyorum hemen. Evet, yengeç burçlarıyla devam ediyorum. Bakalım Kasım ayı boyunca yengeç burçlarını neler bekliyor olacak arkadaşlar. Önce iş için bakacağız. Daha sonra aşk için bir açılım yapacağım. Herkes aşk için yapacağım açılımı daha böyle istekle bekliyor, farkındayım. <laughs> Genelde, ah çok pardon, şöyle yapacağım. Evet, genelde hep hani neden ayrı ayrı e, yapmıyorsun diye soruyorlar arkadaşlar. Bu yani videoları çekmesi gerçekten çok uzun sürüyor e, ve bu çok yorucu bir süreç. E, o yüzden ayrı ayrı video yapabilecek bir vaktim maalesef ki olmuyor. O yüzden e, çözümü bu şekilde buldum. Aynı video içerisinde e, ikisine birden bakmaya çalışacağız ve kolektifte buna niyet ediyorum. Hemen şöyle keserek başlayacağım kartlarıma. Umarım kadrajım tamdır. Ee, ve umarım bu sefer sesim geliyordur size. Biraz daha böyle yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum ama iki, üç, dört ve beş. Hemen şöyle melek kartlarımdan da destek almak istiyorum yanlarına.
bir, iki, üç, dört ve beş. Gel bakalım. Evet, gelmek isteyen kartlarımızı engellemiyoruz. Şöyle başlayacağım. Hepsi görünüyordur diye umuyorum. Evet. dört ve beş dedik. Şöyle bir kadrajımı kontrol edeceğim. Evet, görünüyoruz. Şimdi Ateş Kralı ile başladım. Ee, iş hayatıyla alakalı. Hem Kupa ikilisi geldi hem Ateş Kralı geldi. Ee, şöyle, pardon, çok affedersiniz. Ee, yengeç burçlarının e, bu ay içerisinde güzel bir ortaklık e, teklifi alabileceklerini düşünüyorum. Ya da bu ortaklık teklifi, teklifi gelmiş olabilir. E, şu anda bununla ilgili çalışmalar yapıyor olabilirsiniz. E, bu süreç hani yavaş yavaş başlamış da olabilir ve çok sağlam bir ortaklık olacak ve öncelikle buna güvenebilirsiniz. E, Ateş Kralı dedi ki odaklan, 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 vizyonla hareket et ve iyi bir lider ol. Yaratıcı birinden tavsiye al. İşte bu yaratıcı birinden o e, tavsiye alacağınız o yaratıcı kişi daha doğrusu e, sizin bu yeni e, ortaklık kuracağınız kişi olacak diye e, düşünüyorum. Bunu direkt olarak bir ortaklık olarak almaya da bilirsiniz. E, iş hayatınızdaki çevrenizden size yakın olan birisi de olabilir. Yani bir çalışma arkadaşınız da olabilir. Birlikte yapacağınız e, bir proje de olabilir. E, veya direkt hani iki kişinin ortak olarak böyle yeni bir e, işe girişmesi anlamında da olabilir. Burası çok güzel geldi gerçekten. Hemen geliyorum duygusal alana. Değnek dörtlüsü geldi ee, ve yenilenme kartı geldi. Gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirilmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanı. Evet, yengeç burçlarının e, belki iş değişikliği isteyenleriniz vardır aranızda. E, böyle bir durum olabilir. Bunun için önünü, yani bunu isteyen e, yengeçler için önünün açık olacağını söylüyor. E, niyetinin bu olduğunu söylüyor veya bulunduğunuz hali hazırda yaptığınız e, işle alakalı bir e, değişiklik yapabilirsiniz. Yani bu aynı iş yerine yeni bir proje olabilir veya göze batacak, hani böyle çarpıcı, herkesin beğenisini kazanacak bir şey olabilir diye düşünüyorum. Ve güzel bir sonuç alacaksınız bununla da alakalı. Eğer böyle bir düşünceniz varsa çok güzel zamanlardasınız. Aileniz tarafından da destekleniyorsunuz. Yani etrafınızdaki o size yakın insanlar tarafından da destekleniyorsunuz. Ve çok güzel bir döneme giriş yapmışsınız. Kasım ayı size iş anlamında çok şanslı gelecek. Yani kupa onlusu ve toprak onlusu geldi. Hem de şey alanı, yani toprak alanında geldi.
Toprak ol, yani o kadar güzel kartlar ki bu ikisini de çok fazla böyle anlatmaya gerek yok gerçekten. Çok mutlu bir aile hayatı, finansal güvenlik, e, hayattaki küçük şeylerde e, büyü bulmak demiş. Ve kupa onlusu da e, artık böyle tamamlanmışlık kartıdır. E, ya bir tanesi bu tılsımı işaret eder tarot destesinde e, ve e, yaşadığımız etrafımızdaki o maddi çevreyle alakalıdır. E, kupa onlusu hani kupada duygusal alanı temsil eder. Yani hem maddi hem manevi yönden e, güzel bir tamamlanışa doğru gittiğinizi söylüyor. Böyle bir aşamaya geçeceğinizi söylüyor. Özellikle Kasım'ın ikinci yarısından sonra, hani şöyle bir on beşinden sonra büyük ihtimalle e, bunun his, etkilerini, böyle hislerini görmeye başlayacaksınız. Dediğim gibi aileniz tarafından da destekleniyorsunuz e, ve bu o yeni girişeceğiniz iş size çok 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 iyi gelecek. Şimdi geldim e, ateş alanından su üçlüsü geldi ve kader çarkı geldi. Bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi, e, daha çok eğlenme ihtiyacı demiş. Kader çarkı ile beraber e, burada birazcık böyle dikkat etmeniz gereken, etrafınızdaki e, dikkat etmeniz gereken insanlar olabilir. Etrafınızda konuşamadım, çok pardon. E, ne anlamda olabilir bu? Şimdi kadersel olarak çok güzel bir döneme girmiş olacaksınız Kasım ayının başlangıcıyla beraber, fakat e, <clears throat> yani herkes de desteklemeyebilir bunu. Hani etrafınızda e, bunun olmasını istemeyen birileri de olabilir. Bunlara karşı e, bir dikkat demiş sadece. E, dediğim gibi hani kader çarkı da çok güzel bir karttır. Bu çok güzel bir döneme giriş yaptığınızı gösteriyor. Fakat bu alanda olan şeyler genelde e, böyle hızlıca olur, hızlıca gerçekleşir. Anlayamazsınız yani ne olduğunu. Aa ne oldu, hemen bir şey, her şey böyle değişiverdi bir anda, alt üst oldu veya her şey toparlandı. E, etkileri de e, çok güzel de olabilir, çok yıkıcı da olabilir. E, birazcık böyle dikkati elden, hani şunların böyle şeyine kapılıp hani o mutluluğa, aa, her şey çok güzel gidiyor, harika, mükemmel derken e, eğer dikkatli davranmazsanız bir takım sıkıntılarla karşılaşabileceğinizi gösteriyor. Etrafınıza biraz daha dikkatli bakmanız gerektiğini söylüyor. Peki geldim bu alanda, ah kupa üçlüsü gelmiş. E, hava alanı bizim böyle çok e, yine ani değişen şeyler ama pek de böyle farkında olmadığımız, hani bir yere gidiyoruz ama nereye gidiyoruz dediğimiz bir alan ve kupa üçlüsü geldi. Yıldız kartı ile beraber mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın dedi. Ee, evet, iş hayatıyla ilgili yengeç burçları çok şanslı bir dönemde olacaklar. Ee, istediğiniz her türlü projeye, projeye girebilirsiniz. İstediğiniz ortaklıklar varsa, yapmak istediğiniz yeni bir iş varsa önünüz çok açık, yolunuz çok açık ve sistem sizin yanınızda destekliyor olacak. Hiç korkmayın, doğru yoldasınız. Alabildiğine hızlı adımlarla gidebilirsiniz. Çok güzel kutlamalar sizi bekliyor olacak. Şimdi hemen geliyorum, bakalım yengeç burçlarımı aşk hayatlarında neler bekliyor olacak. İş hayatı çok şanslıydı. Genelde böyle açılımlarında iş güzel çıkıyorsa, yani biri güzelse biri bozuk çıkıyor. Umarım bu sefer bu şekilde olmaz. Ee, güzel niyetlerle sizin de enerjinizi alarak hemen yengeç burçlarının aşk hayatlarıyla ilgili. Bugün ben kartları tutamıyorum arkadaşlar. <laughs> Neden böyle? Aa, elimden kayıp duruyorlar sürekli. Şöyle. Evet, düşürmemek için, çünkü şu an büyük bir e, çaba gösterdim gerçekten. Şöyle bakalım aşk hayatımızda neler olacak veya oluyor hali hazırda. bir, iki, üç, dört ve beş. Hızlıca melek kartlarımdan da destekliyorum. Dökmeden inşallah. <laughs> Evet, yağmurun sesini duyuyor musunuz arkadaşlar bu arada? Dışarıda harika bir hava var gerçekten. İki gelmek istedik. üç, dört ve beş. Evet, şöyle yengeç burçlarımız iş hayatlarında olduğu kadar başarılı bir, evet, emeklerin karşılığı var. Bu az önce de gelmişti. Evet, aile hayatı ile ilgili ee, çok güzel bir durum var burada. Ve kupa kraliçesi geldi. Of, çok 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 güzel. Çok güzel. Değnek prensi geldi. Kupa kılıç beşlisi var. Değnek üçlüsü var. Hemen şöyle melek kartlarım. Ee, su dörtlüsü dedi. Ay kartı geldi. <clears throat> Çok pardon. Hava şövalyesi dedik. Oo, su ası dedik değnek prensinin üzerine. Çok güzel. Ee, ve su yedilisi.
Evet, hemen şöyle başlamak istiyorum. Ee, değnek üçlüsünün üzerine su dörtlüsü geldi. Kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı. Ee, gözlerini fırsatlara aç dedi. Ee, şimdi şöyle, hali hazırda bir ilişkisi olan e, yengeç burçları için e, bu şu demek oluyor aslında. E, belli bir çabalar e, sarf edilmiş. Şurada değnek üçlüsünü de göstermek istiyorum. E, yengeç burçları belli bir çaba sarf etmişler. E, bunun karşılığı, e, emeklerinin karşılığı partnerlerinden e, alacakları o duygu yoğunluğu aslında yavaş yavaş geliyor. E, fakat biraz sabırsız yengeç burçları, bunun daha hızlı olmasını istiyorsunuz. Daha doğrusu beklemeye çok fazla tahammülünüz kalmamış artık. Yani olacaksa hemen bir an önce olsun istiyorsunuz. İlişkisi olmayan yengeç burçları için e, aklınızda olan birisi olduğunu düşünüyorum bunun. Ee, belki daha öncesinde ona karşı, karşı tarafa karşı e, bir takım adımlar atılmış olabilir. Fakat beklediğiniz, e, yani istediğiniz şekilde bir tepki almamış olabilirsiniz. Ama aslında e, yavaş yavaş karşı taraf size gelmeye başlamış zaten. Birazcık e, aceleci bir e, davranmış olabilirsiniz. Bunun etkisini işte bu kasım ayı başlangıcında da hala da devam ettiriyor olacaksınız. <clears throat> Çok pardon. Ee, biraz güvenlik ihtiyacı içerisindesiniz aslında. Yani hani o güvenli alana çekilinmiş. Ee, ben burada biraz bekleyeyim bakalım o gelsin bana diyorsunuz ama e, o beklemeye de şey yok hani, nasıl söyleyeyim? Ee, sabır yok, bekleme, bekleyecekti. Hani hemen olsun istiyorsunuz ama hemen olmayacak maalesef. Ee, birazcık zamanı olacak. Geliyorum, duygusal alanda kılıç beşlisi geldi ve ay kartı geldi. Önemli psişik sezgiler, görünenin arkasındaki olaylar, ileri gitmeni engelleyecek korkularından kurtul demiş. Ee, karşınızdaki kişiyle alakalı veya yanınızdaki partnerinizle alakalı e, yaptığınız şeylerin karşılığını alamadığınızı düşünüyorsunuz. Fakat öyle değil arkadaşlar. Düşündüğünüz gibi değil. E, görünenin arkasındaki olaylar demiş çünkü. Ay bugün niye böyle oldu? <clears throat> Şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, çok pardon, dikkatim dağıldı. Ee, şuraya kaydı çünkü gözüm. Ee, yani dediğim gibi çok hızlı istiyorsunuz. Çok hızlı olmasını istiyorsunuz. Bazı şeylerin bir de e, bu aklın içinizdeki, yani kalbinizdeki kişiyle alakalı e, farklı birisiyle bir arabuluculuk durumunuz olmuş olabilir yakın bir zaman içerisinde. E, veya böyle bir duruma yakın bir zamanda e, maruz kalacak olabilirsiniz. Yani hiç istemediğiniz bir şekilde e, o karşınızdaki insanla ilgili e, belki bir arkadaşıyla olabilir, ailesiyle alakalı olabilir, daha çok e, Aile gibi veya aile e, gibi çok yakın olan birisiyle e, bir arabuluculuk durumunda kalmak zorunda kal, o arabuluculuk yapmak zorunda kalacaksınız. Bunu pek de isteyerek yapacağınızı söyleyemiyorum aslında. Çünkü dediğim gibi siz bekleme modundasınız. Daha ondan bir şeyler beklerken onun sizin onun için bir şeyler yapıyor olmanız birazcık canınızı sıkabilir. Ama dediğim gibi yani bu kadar aceleci davranmanıza gerek yok. Aslında her şey yolunda görünüyor şu anda. Bu tabii ki de yani herkes için olmayacaktır arkadaşlar. Bunu hani genel bir niyetle açtığımız için size uyan kısımlarını kabul etmeniz yeterli. Şimdi bu tarafa geliyorum. Toprak alanında değnek dörtlüsü geldi ve hava şövalyesi geldi. Büyük bir hızla gerçekleşen olaylar. Yani diyor ki evet o kadar istedin istedin hızlı olsun, beklemeye sabrım yok benim, kalmadı artık dedin. Ben de sana hızlıca koşarak geliyorum dedi. Ee, seçeneklere dikkatle yeniden değerlendirmek için zaman ayır, e, yaratıcı çözümler üretmen gerekebilir demiş bazı şeyler için ve değnek dörtlüsüyle beraber geldi. Bu alan arkadaşlar toprak alanı. Yani etrafımızdaki o dünyevi şeylerin alanı. Hani size diyor ki aklınızdaki veya o hani şu anda gönül koyduğunuz, görüşmediğiniz kişi zaten size aramak için yer arıyor. Hani büyük ihtimalle saçma sapan bir bahaneyle çok yakın bir zaman içerisinde şöyle hatta hani bir haftanın sonu, belki bir buçuk hafta diyebilirim yani. Hani bu kadar yakın bir zaman içerisinde aradaki buzları kıracak, hızlı bir şekilde sizinle iletişime geçecek. Evet, bir çıt sesi geldi. Nereden geldi o? Şöyle yapayım. Bir şey kırılıyor e, zannettim çünkü de o yüzden. Kusura bakmayın. Ee, nerede kalmıştık? Evet, yani böyle eften püften bir sebepten büyük ihtimalle e, böyle size karşı bir atağa geçecek. O sabırsız hallerinizi e, mükemmel bir şekilde duyuracak yani. Yani oradan sonrası e, güzel bir kutla, kutlama görünüyor. Bu e, size çok yakın olan birisini de sevindirecek. Hatta şöyle e, arkadaşlarınızdan veya ailenizden birisinin de böyle bir e, iteklemesi olabilir bu karşı tarafın size gelmesiyle alakalı diye düşünüyorum. Geldim ateş alanına, değnek prensi geldi ve su ası geldi arkadaşlar. Ee, burası ateş alanı dediğimiz yer. Her şeyin çok hızlı olduğu, çok hızlı geliştiği, böyle bir anda e, aa ne oluyor derken böyle her şeyin bir anda e, olup bittiği e, bir alan. Şöyle yapacağım. Evet, demek ki çıtırtı nereden geldi bilmiyorum çünkü. Diyor ki aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, e, yeni bir yuva demiş. E, bu Hali hazırda e, olan partnerinizle ilgili bir uyumlanma da olabilir. E, onunla beraber gerçekleştireceğiniz yeni bir e, ilişki de olabilir. Yani ilişkiyi yenilemek de olabilir. E, veya e, size doğru gelen yeni güzel bir değnek prensinin de habercisi olabilir ve hani çok böyle duygu duygu geliyor gerçekten. Hani bu tanıdığınız birisi de olabilir ama şu anda böyle bir durumunuz olmayabilir. Hani bir ilişki içerisinde değilsinizdir. Belki sadece arkadaşsınızdır. Böyle bir durumda olabilir ama çok temiz bir şekilde olacak yani. Evet, gelecek olan şey çok güzel bir şekilde geliyor. Geldim buraya, Kupa Kraliçesi. Artık duyguları tutamayacağınız bir döneme, dönemin içinde olacağınızı söylüyor. Kasım ayı içerisinde özellikle. Hani o sabırsızlık, ben durdum artık gelmiyorum sana dediğimiz şey var ya, işte bu göreceğiniz, karşı taraftan alacağınız enerji ve duyacağınız şeylerin sonrasında akabinde artık böyle duygularınızı rahatlıkla bırakabileceğiniz bir dönemin içerisine girmiş olacaksınız. Ama su yedilisi geldi üzerine, güzel bir yani şöyle bir uyarı kartı olarak güzel bir kart geldi. Karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak dedi. Evet, az önce de vardı galiba bu kart, değil mi? Ee, evet, güzel çıktı yengeç burçları. Ee, yani yapmak istediğiniz şey, yani bu duygusal olarak hani kendinizi bu kadar tutmanın çok da bir manası yok aslında. Dediğim gibi hani yaptığınız şeyler o karşı taraftaki o kimse, eşiniz, partneriniz, sevdiğiniz, hoşlandığınız birisi, henüz e, ilişkide olmadığınız ama tanıdığınız birisi, hani her kimse aklınızdaki kişi, e, ona karşı evet birazcık durağanlık durumdasınız. Oradan size gelmesini bekliyorsunuz. Gelecek de zaten ama duygularınızı da bu kadar gizlemenizin hani çok manası yok aslında. Olacak olan şeylerin e, hani sırası belli yani zamanı geldiğinde hepsi yavaş yavaş olmaya başlıyor. Ee, ve sizi de çok bekletmeyecek dediğim gibi, hani şöyle hani en fazla bir iki hafta içerisinde büyük ihtimalle bu aklınızdaki kişiyle iletişime geçmiş olacaksınız. Evet arkadaşlar, aa, bu arada söylemiyorsun sen hiç olarak bunu. Arkadaşlar eğer e, açılımımı beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. E, bir de çok fazla sorulan soru, hani Instagram hesabı çok soruluyor. Arkadaşlar Instagram e, hesabını bu şekilde hani yönetmek çok zor gerçekten. Ben bu YouTube için videoları zor yetişiyorum. E, O yüzden Instagram hesabım bir süre daha olmayacak. E, En azından şu an için düşünmüyorum. E, Yani ona ayırabilecek bir vaktim olacağını düşünmüyorum. Ama sorularınız olursa e, yorum, videoların altına yorum olarak yazarsanız eğer e, olabildiği kadar cevap vermeye çalışıyorum zaten oradan. Olabildiği kadar e, yanıtlamaya çalışıyorum. Herkese yetişebilmem tabii ki de mümkün değil. E, Çünkü yani Takdir edersiniz ki hani çok fazla bir talep var ve ben her zaman uygun olamayabiliyorum. Her zaman e, cevap vermek için müsait olamayabiliyorum. E, ama gördükçe, gördüklerime daha doğrusu en azından cevap yazmaya, yardımcı olmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu aylık bu kadardı. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkürler.